Hepinize selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İstiklal. Bundan 2 gün önce TikTok'ta bir troll videosu çektim. Troll şu şekilde: bayraklara girdiğimde insanlara muhabirlik yaptım. Bunu TikTok'ta çok beğendiler ve ben de bunun uzun versiyonunu YouTube'da paylaşacağımı söyledim. Hem onlara yalan atmamış olmak için hem de sizlere sormak için burada da paylaşmayı düşündüm. Eğer videoyu beğenirseniz TikTok'ta bunu çok beğendiler arkadaşlar. Bunun uzun versiyonunu YouTube'da paylaşmamı çok istediler. Eğer siz de beğenirseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada videomuz eğer hoşunuza giderse, içinizden de gelirse lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü her bir like, her bir abonelik bana bir adet destektir arkadaşlar. Sizin destekleriniz olduğu sürece ben her zaman buradayım. Şimdi videomuz sizlerle arkadaşlar. İyi seyirler.
PUBG 10 yıllardır Hüseyin tarafından atılan bayraklarla perişan oldu.
10 numara yapmadı s**sinler.
Gerçek yap. Harbi oğlum, çok güzeldi.
Kanka ver başka bir şey söylesene.
Ancak bu iş ortamında zihin dünyası yeterince kirlenen genç nüfus yeni bir fetişin de konusu, o da odalar.
<laughs>
Bayrak atanlarında, oyun oynayanlarında son dönemdeki korkulu rüyası İpek. Şikayetler üzerine Bilgi Teknolojileri Kurumu harekete geçti.
Ben ne alaka?
Erişim engeli için devreye girmekle kalmadı, rank kasanları da uyardı bakanlık.
Çok güzel değil mi?
Oyuna başlamadan önce otomatik eşleşmeyi kapatın denildi.
Ayşe çok güzel değil mi? Birazcık çok atmış olabilirim.
Atanlarında, oyun oynayanlarında son dönemdeki korkulu rüyası viski.
Abi 100K az kaldı. Artık.
Oha, İstiklal kanka sen YouTuber değil misin?
Yok <laughs>
10 yıllardır Ahmet tarafından atılan bayraklarla perişan oldu.
Wow.
Ve her anlamda bölündü.
Ben ciddi anlamda düştüm bu arada. Dalga geçmiyorum. Ay ne güzelsin öyle.
10 yıllardır Tweety tarafından atılan bayraklarla perişan oldu.
<laughs> Kanka dur dur dur, kapat kapat.
Tweety öyle bir tepki verdi ki verdiğine kendi bile inanmadı.
Dur ekran alacağım.
Hayır, hayır hayır. Vallahi şey atarım ha, telif atarım.
<laughs> Vallahi diyor.
Ancak bu fetiş ortamında zihin dünyası yeterince kirlenen genç nüfus ekran görüntüsüne odaklandı.
Kanka sen mükemmelsin ya.
Yapıyor ya.
Acayipsin kanka. Başarılarının devamını dilerim. Bir tane ses kaydı bana atar mısın şeyden, Instagram'dan bana böyle nasıl? Ve tam böyle uçağa girdiğim zaman o sesi açacağım.
Hadi hadi hadi.
Bayrak atanlarında, oyun oynayanlarında son dönemdeki korkulu rüyası Lavinia. Çünkü ne kadar kaçmaya çalışsalar da ansızın bayrak atıyor, karşılarına bir anda çıkıyor. Şikayetler üzerine Bilgi Teknolojileri Kurumu harekete geçti. Erişim engeli için devreye girmekle kalmadı, rank kasanları da uyardı bakanlık. Oyuna başlamadan önce otomatik eşleşmeyi kapatın denildi.
Çok iyi ya.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer bunun devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı, videomuza da like atmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.